Efendim bana evlilik nedir diye sorarsanız...
Sorsak ya.
Vallahi bu konuda konuşacak en son kişi sensin. Sen otur, otur konuşma. Sormuyoruz.
İşte evlilik nedir diye sorarsanız cevabı evlilik budur. Karınızın dediğini yapacaksınız. Otur otur, kalk kalk. Bu konuda konuşma konuşma. Yani Ömer'im uzun lafın kısası evlilik biraz hanım köylü olmaktır oğlum. Mutlu olacaksan biraz hanım köylü olacaksın.
Bravo! Bu! Bravo! Bravo! Bravo Akif amca, bravo!
Müsaadenizle ben de bir konuşma yapmak istiyorum. Öncelikle bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçi bizden daha fazla bizim nikahımıza katıldınız. Malum yetişemedik biz. <laughs> İnsan annesiz babasız büyüyünce etrafındakilerin kıymetini daha iyi anlıyormuş. Aslan amcam benim. Bizi korudu, kolladı. Evlatlarından bir gün olsun ayırmadı bizi. Bugün buralara gelebildiysem onun sayesinde. Ne yaparsam yapayım hakkını ödeyemeyeceğim amca. İyi ki varsın aslan amcam benim. Dedim ya babamız yoktu diye. Ama hayatımızda her zaman bizi bir baba gibi kollayan biri daha vardı. Akif amcam. Ne zaman başımız sıkışsa onu aradık. Çok da başımızı beladan kurtardı. Bizle güldü, bizle ağladı. Bizle birlikte kavga etti. Gölge gibi peşimizdeydi. Her şey için çok sağ ol Akif amca.
Yok oğlum. Ben ne yaptım ki? Ne yaptım ben ya? Ben sizden insan olmayı öğrendim oğlum.
Tamam artık, tamam hadi. Bitti. Yeteri kadar kederlendik, şiştik hadi. Şimdi artık güzel şeylerden konuşalım. Evet. Bir ömür boyu Süsen'le Ömer'in mutluluğuna.
Oh. Ulan ne güzel geceydi ama ya. Uzun zamandır böyle eğlenmemiştim ha. Bir o kadar da yoruldum ama.
Oğlum sen <laughs> ikizlerin peşinde koşmaktan yorulmuşsundur.
Evet ya, mahvoldu tatlım. Belki biz ne yapsak hazır bakıcıya vermişken çocukları acaba erkenden eve gidip böyle tatlı bir uyku mu çeksek?
Vallahi hiç hayır demem karıcığım. Okeyim ben.
Olmaz tabii ki de, o ne demek ya? Ben bu anı kaç yıldır bekliyorum. Sizin haberiniz var mı?
8 yıl.
8 yıl. Aynen öyle. Olmaz yani.
Darısı sizin başınıza.
Yok, yok abicim yok. Değil 8, 18 yıl geçse biz evlenemeyiz.
Allah Allah, niye öyle diyorsun?
Neden öyle diyorum? Çünkü neden? Çünkü neden benim sevgilim veteriner. Ya abi bir insan köpek balığını kıskanır mı ya? Ben kıskanıyorum abi. Çünkü neden? Benim sevgilim köpek balığına benden daha çok ilgi gösteriyor.
Ya niye şikayet ediyorsun? Niye söyleniyorsun? Yok öyle bir şey.
Çocuk haklı.
Değil mi?
Sen biraz işkoliksin.
Değil mi abi?
Tabii.
Ama en çok seni seviyorum.
Tolga, sen temelli kalıyormuşsun.
Haberler çok hızlı yayılıyor galiba yine.
Yok canım, yani neden bakıyorsun bana öyle? Elif sordu. Ben de evet belki kalıyormuş dedim. O kadar.
Kalıyorum ulan. Ne yapacaktım ki oğlum zaten başka? Ben hepinizi çok özledim ayrı ayrı. Kim bilir neler kaçırdım bu 2 yıl içinde.
Vallahi çok bir şey kaçırmadım be kardeşim. Bizde bir numara yok, bıraktığın yerdeyiz, aynıyız.
Oğlum nasıl bıraktığım yerdesiniz? Ben sizi bıraktığımda ortada çocuk falan yoktu. Şimdi 2 tane var.
Gerçi o da doğru. Ama dur sen daha dur. Bu başlangıç. Devamı gelecek.
Hayırlısı olsun kardeşim. Olsun.
Ya iki canavar senin neyine yetmiyor hala? Ben gerçekten anlamıyorum ya. Yani hiç böyle dediğine bakma, 2 dakika oturamıyoruz. Canımız çıkıyor peşlerinde koşmaktan.
Vallahi ben halimden gayet memnunum karıcığım. Hiçbir problem yok benim için.
Ben de.
Biz de mi yapsak artık bir tane?
Ya ne kadar ayıp ya.
Ya ayıp değil, günah değil artık nikahlı karımsın. Allah Allah.
Konuşulur, bunlar konuşulur.
Vallahi ben hayatımdan memnunum. Vallahi bak, bekarlık sultanlıkmış.
Hiç kimse sana bir şey sormadı ki Oğulcan.
Öyle attım işte.
<laughs>
Sen yalnız yapamazsın be oğlum.
Sen yapabiliyor musun bari? Ya ben bugün böyle biriyle gelirsin diye düşünüyordum ama gelemedim.
Bizim aşkta yüzümüz gülmedi be güzelim.
Allah Allah.
Bak güzelim.
Bana takıl, hayatını yaşa. Bak hayatta bir gün varsa o da bugün lan. Saçma oldu ama.
Can, sodayı boşuna döktün şu an.
Evet.
Benimkini vermeyeceğim.
Bu da çapkın çıktı ya başımıza iyice. Sen ne yapıyorsun?
Ufaklıklar uyanmış ya, onlara bakıyorum.
Berko harbiden bir versene bir bakayım şunların güzelliğine ya.
Tolga baksana çok tatlılar.
Bak tabii kardeşim.
Ulan ne kadar güzeller ya. Yasmin baksana. Ne kadar tatlılar.
Bakayım. Evet, çok tatlılar.
Bak kardeşim maşallah.
Eyvallah kardeşim benim.
Neyse hadi abi hadi kalkalım. Yeni evli çifti biraz yalnız bırakalım hadi.
Süsi bir saçma olacak ama kalkamıyorum ben.
Of, Hoppa.
Ömer'im. Süsücüğüm.
Sarp görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Kardeşlerim kendinize iyi bakın.
Ya ama güzel düğün oldu ya. Ben çok eğlendim.
Beklediğimize değil değil mi?
Evet. Herkese çok güzeldi ya. Neler yapmışlar bize. Ah, burayı toplamamız lazım Ömer ya.
Bir cüzdanı düşürmüş.
Aa.
Neyse yarın veririz ya. Hı.
<laughs> Nasıl bu kadar yakışıklı olabiliyorsun ya?
O senin güzel bakan gözlerinden olabilir.
Ben nasıl her seferinde sana bu kadar aşık oluyorum?
İyi bir adamım. Ondan olabilir belki.
Bir tek o değil. Hem iyi bir adamsın, hem zekisin, hem yakışıklısın. Olamaz ya. Olamaz bak sinir oluyorum ha.
Sen pişman mısın benimle evlendiğine?
Hayır. Hiç pişman değilim. <laughs> Seni çok seviyorum. <laughs> Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ne kadar çok seviyorsun beni?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.